Camiasının ve Bursalı kent dinamiklerinin dikkatine. Bugün Büyük Bursaspor taraftarı olarak burada toplanmamızın amacı bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bugüne geçmiş olan Tofaş Fabrikası'nın iki bin dokuz iki bin on başarı dolu sezonumuzda Bursaspor'un yanında olmamasıdır. Tofaş Fabrikası tarafından belirtilmiştir ki fabrika ülkemizden tüm dünyaya otomobil üreten tek kuruluş olma unvanına sahip global bir şirkettir. Ve satışta rekor başlığı altında yüz yetmiş beş bin sekiz milyon Türk lirası net karı ve dört bin yedi yüz doksan sekiz milyon Türk lirasına ulaşan cirosu diye vurgulanan sözlerini hatırlatıyor. Elimizdeki net rakamlara dayanarak Tofaş Fabrikası'nın Bursaspor'umuza destek olmamasını kınıyoruz. Şehrimizin tek incisi Bursaspor'umuz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Recep Altepe'nin başlattığı yardım kampanyası çerçevesinde tüm kent dinamiklerini Bursaspor'umuzun yanında olmaya davet ediyoruz. Herkes üzerine düşen görevi yerine getirerek Bursaspor'umuza destek olmalıdır. Daha başarılı bir Bursaspor, yarınlara umutla bakabilecek bir Bursaspor için yardım kampanyamızı daha kısa sürede sonuçlandırabilmek için tüm kent dinamiklerine sesleniyoruz. Üstüne basa basa vurguluyoruz ki Bursaspor semt takımı değil kent takımıdır. Bursaspor taraftarı Türkiye'nin en iyi taraftarı olma özelliğine sahiptir. Kent dinamiklerimiz Bursaspor'umuzun yanında olmadığı sürece bizler beraber hareket ederek yüce kuruluşun önünde biz Bursaspor için yaşıyoruz. Ya siz sorusunu sormaya devam edeceğiz.
Elimizden ne gelirse yaparız senin için, düşünmeden canımızı veririz rengin için. Şimdiye dek ne yaptınız siz Bursaspor için? Destek olmalıyız her şey Bursa'mız için. La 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 la. Ya pankart almıyor. Elimizden ne gelirse yaparız senin için, düşünmeden canımızı veririz rengin için. Şimdiye dek ne yaptınız siz Bursaspor için? Destek olmalıyız her şey Bursa'mız için.